Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Giriş yapacaklar HES kodlarını söylesin.
TC'nin son üç hanesi neydi? Buyurun.
İHA Haber Ajansı.
TC'nin son üç hanesi neydi? Buyurun. Raif Belediyesi. 5. kat emlak servisinde.
Devletten mesaj atıp alabilirsiniz ya da telefonunuzdan. Şurada bakın camda yazıyor. Oradan okuyabilirsiniz. HES yazıp TC yazıp.
Bende var şeyde.
Varsa oradan açın. Ben şöyle yardımcı olayım.
HES kodunuz var mıydı?
Mesaj bölümüne girip yazabilirsiniz.
Bak nasıl alacağım
Camda yazıyor yönlendirme. E-Devlet'ten de alabilirsiniz. Uygulamadan da. Zorunlu bu kod.
Olur abi, telefonla oluyor zaten.
Valla çok kalabalık.
C8, C2.
E-Devlet'ten alalım hemen. E-Devlet'ten telefonla mesaj
Bakamıyoruz abi.
Benim de HES kodu.
Başka türlü giremiyoruz.
O zorunlu efendim. Kamu kurumlarında artık zorunlu.
Akıllı telefonum mu?
Akıllı telefon olmasına gerek yok. Normal mesajda da alabiliyorsunuz. TC'nizi yazıyorsunuz. Seri numaranın son 4 harfini yazıyorsunuz. Alıyorsunuz efendim.
Ya ne işler çıktı arkadaş ya.
Nasıl alacağım? Kapıda bilgilendirme var. HES kodu olanları alalım.
Ya ben yaptım ya.
HES kodu. Hayat ve sağlık.
Bu anda çok zorlandık ama herhalde iyi bir şeydir mutlaka.
Sağlık için.
Yani sağlık için, insanların sağlığı için bence iyi bir şeydir.
İyi bir uygulama olarak görüyorsunuz.
Aynen, iyi bir uygulama olarak görüyoruz.
TC'nin son üç hanesine
Da ben temas olmadığı için hani telefona müdahale edemiyorum. O yüzden ben sana hani söyleyeyim yapacaklarını sen yap. Hani benim temas etme şeyim yok telefonla.
Gayet güzel bir şey. Bizim iyiliğimiz için olması gereken bir şey. Yani güzel bir şey. Bilmediğim için zorlandım. Bilenlere çok kolay. Yardımcı oldular sağ olsunlar.
Onu al, onu al, onu.
Giriş yapacaklar. HES kodumuzu hazırlayalım.